Konu strateji ama değil mi bir taraf?
Sopanı da al gel.
Sopamı da aldım geldim. Sopamı da.
Konu strateji hocam.
Tamam. Arada ben de müdahale edeyim müsaade.
Gaffar Yakınca böyle şeyleri sever. Neyi sever onu söyleyeceğim. Gaffar Yakınca baktım 1500-2000 lira civarında bir defter, not defteri.
Güzel.
Fiyatı 1500-2000 lira.
Bu bizim sanatımız. Evet abi güzel. Hemen kısa anlatayım mı?
Evet.
Şimdi bak. Çok kısa geçeceğim. Bayılırım biliyorsun yani gerçekten. Turgay Güler de bunlara bayıldığımı bilir. Şimdi bu bir pazar akşamı toplantısı. Spor giyinmişler beyefendiler. Ceket içine yakalı kazak, ceket içine bisiklet, ceket içine gömlek ve yelek.
Yelek.
Şimdi Mansur Bey'in giyimi okey. Doğru bir giyim. Ekrem Bey'inki o idare eder. Yani o da onda da sorun yok. Özgür Bey ceket içine geniş bisiklet yaka giymiş. Ten rengi nedeniyle tam belli olmuyor ama burası bayağı geniş böyle sarkmış.
Evet.
Yani böyle sanki yaka paça dağılmış gibi tuhaf bir hali var.
Gibi duruyor.
Pek genel başkan kıyafeti gibi değil. Burada bir giyim açısından kazanan Mansur Yavaş.
Evet.
Ortalamada duran Ekrem Bey, kaybeden Özgür Özel. Tamam, hemen söylüyorum. Şimdi kalemlere bakalım.
Bu bir.
Şu an Ekrem Bey'in elinde olduğu için görmüyoruz. Ekrem Bey'in elindeki kalem, hocam müsaade ederseniz alayım. Şunun gibi şöyle 20 liralık bir kalem şöyle. 20 lira. Lan oğlum 20 lira kalem ya. Ya Ekrem Bey'in saati 300 bin dolar ya.
Evet.
Abi 300 bin dolar saate para veriyorsun. Kaleme de biraz bütçe ayırın ya. Sevmiyorlar abi. Yazmayı çizmeyi sevmiyor. Hoşlarına gitmiyor işte.
Yalnız bu kalem de çok pahalı değil. L ile başlayan o kalem değil.
Geleceğim. O değil o değil.
Aha.
Bu 35 lira.
Ha, 35. Ha, tamam bırak.
35 lira. Bu L ile başlayan kalem. Bu da çok pahalı değil ama bu en azından bir kalem yani.
Evet. Bir kalem.
Gerçek kalem yani.
Evet.
Öyle diyeyim kalem. Dolayısıyla burada kalem bazında bakınca da kazanan Özgür Bey oldu. Mansur Bey ortada kaldı. İdare etti.
Teknoloji bakımından bak bir de.
Ekrem Bey kaybetti. Şimdi teknolojiye dönelim. <laughs> Güzel. Burada cep telefonu var. Burada tablet var. Burada tablet var. İki tablet, bir cep telefonu. Tabletler tabii berabere. Cep telefonu, bir tane cep telefonu. Şimdi telefon mu öndedir, tablet mi tartışılır. <clears throat>
Tableti olanların telefonu vardır.
Üçü aşağı yukarı eşitlen. Tableti, telefonu vardır hocam. Kritik nokta şurada. Telefonlar burada yok. Bu telefonlar yardımcılara verilir yani. Toplantıya gidiyorsun.
Burada niye? Bak ben dün yayını gördüm mü bilmiyorum. Yayında bu konuya parmak bastım.
Tamam işte ben de bir konuşayım bakayım ne konuşayım. Ben seni izlemedim. O kısmını izlemedim.
Tamam, tamam sana bırakıyorum o zaman.
<clears throat> Şimdi biz bir araya geldiğimizde dördümüz bir araya geldik. Diyelim ki Yusuf Hoca da bize biraz gıcık.
Hı hı.
Sevmiyor bizi. Biz biraz, kendisi daha entelektüel. Biz de lambur lumbur konuşuyoruz falan. Kemal Hoca da biraz onun kafasına uymuyor.
Da askeri mantık, ceberrut.
Yusuf Hoca daha liberal falan birisi. Bak sosyalist demiyorum artık. Kızıyorsun sosyalist.
<laughs> Onu İslam ekonomisi, sosyalizm karşılaştırması yapacağız.
<laughs> Daha liberal. Lada'yı sosyalistler yaptı. <laughs> Neyse. Yusuf Hoca da bize biraz gıcık. Oturduk. Şimdi diyor ki lan bunlarla buluşacağım mecbur ama diyor. Fazla da takılmayayım diyor. Gelirken asistanına diyor ki Oğlum diyor sen şöyle bir 40-45 dakika sonra beni çaldır diyor telefonla diyor. Oturuyor, telefonunu masanın üstüne koyuyor. Dırırıt dırırıt 40 dakika sonra aa öyle mi acil? Ya arkadaşlar kusura bakmayın benim bir gitmem lazım diyor.
Ha, İstanbul'da kar yağıyormuş.
Bunun
Ankara'da.
Ankara'da.
gündelik dilde adı var. Buna kalk gidelim havası deniyor.
Evet.
Kalk gidelim. Şimdi Yusuf Hoca bizi ekmenin güzel bir yolunu buluyor telefonla.
Ayıp. Bunun hesabı soracağım.
Şimdi masaya telefonu getiriyorsan kalk gidelim havası için getiriyorsun. Benim analizim bu.
Hı hı.
Bu senin yorumun değil biliyorum. Benim yorumum bu. Şimdi bir de tabii diğer ikisinin telefonu nerede sorusu. Onu öğrendim. Onu da paylaşıyorum sizinle. Ceplerinde değil.
Ha, öğrendin.
Değil. Yani onu ben neler öğrendim abi. Neler öğrendim.
Tamam, onlara geleceğim.
Ceplerinde değil. Şeylerine vermişler. Yardımcılarına vermişler. Telefon orada değil. Sadece Mansur Bey'inki orada. Ev sahibi diye de düşünebiliriz. Şimdi efendim giyim kuşamı saydık. Şeyleri saydık. Saati geçtim ama şöyle yani Ekrem Bey'in saatinin yanından geçemezler. Hepsini bütün CHP'yi toplasan Ekrem Bey'in saatini satın alamaz. Tamam. Belki Ali Mahir'inki o kadardır. Onu bilmiyorum yani.
Ha.
<laughs> Olabilir. Şimdi kalemler, efendime söyleyeyim teknoloji, giyim kuşam bunları konuştuk. Bir de tabletler var. Tablette mutlaka bir şey var. Şu dosyada araştırma sonuçları falan var. Onları gösteriyor.
Troller var.
Şimdi diyecekler ki izleyiciler, ya kardeşim bu ne, siz de iyice düşürdünüz düzeyi artık adamların...
Ama değil.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey de bulamıyoruz konuşacak yani. Ya adamların itişi kakışını konuşacağız ama değil, o değil tabii. Şimdi bir de şu defter var. O defterle ilgili de konuşurum. Burada duruyorum.
Tamam. Şimdi şu. Dünkü yayında biraz az söylemiştim. Bu beyefendi yakın bir tarihte yok MİT belediye başkanlarımızı izliyor bilmem ne falan filan demiş, hatırlıyor musun? MİT'i suçlamıştı.
Doğru. Tabii öyle dedi.
Ha?
Evet.
Niye böyle bir şey olsun? Zaten yalanlama geldi bilmem ne vesaire. Gerek de yok ama ya şu cep telefonları, şu tabletler
MİT izlese neyse abi başka biri izliyor olabilir. BND falan izliyor olabilir yani.
başka biri. Tabii.
<laughs> Tamam. MİT izlese neyse MİT senin memleket.
BND sizi dinler abicim.
Tabii aynen öyle.
Şimdi bu nasıl bir lakaytlık?
Daha beteri var. Bir dakika gel bak gel. Bak bak. Bak şurada telefon var. Masaüstü telefon ve modem.
Ha, o da var. Burada.
Modemin kendisi var abi.
Modemin kendisi de var.
<laughs> Modemin kendisi var burada.
Şimdi diyecekler ki kardeşim bizim kimseden gizlimiz saklımız yok. Hadi oradan. Nasıl yok? Bu toplantı bittiğinde çıkardınız üçünüz de kamera karşısına. Dersiniz içeride bunları bunları konuştuk. Her şey normal. Bugün bir açıklama geldi. Evlere şenlik, gördünüz mü?
Evet.
Ben yarın onu yazdım. Ama öyle böyle bir açıklama var. Şimdi Nevşin Mengü 1, bir de Sözcü yazarı Saygı Öztürk 2. Onlar söylediler. Biliyorlarmış. Konuşmuşlar. Mansur Yavaş bu dosyalarda birlikte gelmiş ve demiş ki öğretmenim, özür dilerim, Sayın Genel Başkanım,
Sayın Genel Başkan derken bu beye diyor galiba. Ha, evet.
O beye diyor, Özgür Özel'e diyor. Bu Ekrem İmamoğlu var ya, Ekrem İmamoğlu. He. O trolleriyle bana saldırtıyor. İşte aha da bunlar.
O dosyada değil de onu dedi. O altta bir başka dosya gelecek daha sonra.
Tamam, bir başka dosya. Fark etmez yani, dosyalardan herhangi biri.
O mavili dosyada onlar var.
Ha, Mavil'de.
O Nevşin Saygı o benim kadar bilmiyor.
Dosya ne?
Ben biliyorum abi. Ben detay detayını. Ben mitçi falan da değilim yani.
Nereden biliyorsun Mavil'de olduğunu ya?
Abi şimdi gazetecinin işi nedir? Haber kaynağıyla konuşmak.
Konuşmak.
CHP öyle bir durumda ki şu anda her yer haber kaynağı.
Her yer haber kaynağı.
Herkes haber kaynağı.
Benim var zaten.
Hayır, o, yani şu anda haber kaynaklarımızın sayısı artık biz yetişemiyoruz haber kaynaklarına.
Yetişemiyoruz. Aynen öyle.
Yani çatır çatır herkes anlatıyor her şeyi zaten.
Aynen öyle. Şimdi diyor ki Ekrem Başkan'ın trolleri bana saldırıyor diyor. Yani ben yıldım artık, bıktım diyor. Böyle şey olmaz falan diyor. Özgür Özel de Ekrem Başkan'a dönüp, ben şöyle kameraya bakayım. Ya ayıp değil mi diyor.
<laughs> Niye vuruyorsunuz çocuğa?
Ayıp değil mi diyor ya. Bak bunlar öyle mi oluyor? O da diyor hayır diyor.
O asla olmaz değil mi?
Hayır. Ha ne? Ama ben bir baktırayım diyor. Öyle bir şey varsa tabii Mansur Başkan öyle şey mi olur? Ben diyor onları döverim, keserim falan filan. Ama diyor benim para kulelerini falan da diyor Mansur Başkan'ın trolleri diyor ortaya çıkardı diyor.
Of Allah'ım yarabbim.
Bir saniye, yani sosyal medyada kendilerine karşı kampanya yapan hesapların kökenine gitmişler.
O zaten hepimiz biliyoruz.
Birbirlerinin enstrümanı olduğunu mu tespit etmişler?
Tabii hayır, o zaten hepimizin bildiği bir şey.
Onu biz de biliyoruz zaten. O birbirlerine söylemişler.
Söylemişler.
Artık bunu açık söylüyorum.
Açık söylüyorlar.
Evet.
Şu anda artık söyleme.
Onu hepimiz görüyoruz zaten. Yani.
Bunu herkes biliyor. Biz biliyoruz zaten yani. Görünüyor. Herkes biliyor. Bilinmeyen bir şey değil. Bilinen bir şey ama ilk kez birbirlerine söylüyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.